Selamünaleyküm arkadaşlar.
1000 liraya olur abi.
Bi Kümes kanalından hepinize merhaba. İstanbul Tuzla Aydınlı, Büyükbaş, Küçükbaş ve Tavuk Pazarı. Herkese iyi seyirler. Videoların devamı için kanalıma abone olup videolara yorum yapıp beğeni atarsanız seviniriz. Yağmurlu bir hava.
Kanalım var, YouTube kanalım.
Yağmurlu bir havada çekime başladık inşallah.
Tavuklar 400 abi, seç beğen abi.
Selamünaleyküm Mustafa, hayırlı işler.
Sağ ol abi, hoş geldin abi.
Burası 400 diyorsun, seç beğen al.
Evet. Atakslar 400, horozlar 600.
Şu beyaz hinde ne istiyorsun?
3,5 abi o.
Viyandotlar?
Viyandotlar 1000 lira abi.
1000 lira. Hayırlı işler Mustafa, kolay gelsin. Beyaz astrolop arayan arkadaşlar. Beyaz astroloplar senin mi? Mustafa, beyaz astroloplar senin mi?
Benim abi, buyur.
Sen Yüksel Bey, Yüksel Bey senin mi?
He, benim abi.
Hayırlı işlerin olsun. Ne kadar istiyorsun bunlara?
Bunlara 1000 lira abi.
Beyaz tavuğu yok.
Tavuğu yok, öldü ya.
İki tane horozun var sadece. Eyvallah, eyvallah. Sağ olasın. Sade bunlar mı var?
Ha, bunlar da var.
Bunlar da mı senin?
Küçük ispeç var. Benim yeni geldi. Çok güzel.
İspeçim var diyorsun yani.
İkisi 2000 lira abi.
Horoz köy mü astrolop? Astrolop değil mi? Genç hayvan. Ona ne istiyorsun astrolopa buna? 1000 lira. Tavuk yok mu hiç ya? Horoz getir.
Şimdi verin tavukları.
Kaç tavuk vardı?
6 tane.
Astrolop muydu?
Yok. Yok, kötü.
He. İyi, hayırlı olsun. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hüseyin. Hüseyin, hayırlı işler. Burası senin mi? Satıldı. Horoz doluymuş. İyi, alan satan hayrını görsün. Sen ne yapıyorsun?
Köyleri getirdik abi. Ataklar mataklar getirdik.
İyi, takas yaptın herhalde.
Yok, iki tane kestik.
Ha, iyi iyi, hayırlı olsun. Kaç para tavuklar?
Tane 500 abi.
Tane 500, tane 500. Ne alırsan 500. <laughs> Hüseyin komşum arkadaşlar, mahalleden benim. <laughs> Güzel iş yapar, temiz iş yapar. Ulaşabilirsiniz. Çeşit de vardır elinde. Bıldırcın, serama, cemani. Hepsinden vardır elinde ya. Bulamayacağı hayvan da yoktur. Hüseyin, numaranı alalım.
545 922 91 33.
Yer Ertuğrul Gazi'de. Pendik Ertuğrul Gazi'de. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Burası da mahalleden arkadaşın tezgahı. Yağmur da başladı hafiften. Video kısa sürebilir. Güzel gösterişli hayvanları çekmeye çalışıyorum.
Nereye gitti Savaş? Ha, arabanın içinde. Burada. Başkanım neredesin? Brahmaların fiyatını soruyorlar ya.
2000 lira, 1500 lira.
1500-2000 arası değişiyor diyorsun.
Değişiyor abi.
Takımı ne oluyor? 5000, 4000, 3000.
Evet.
Yani o fiyatlarda oluyor. Hangisi 1500 lira bunların?
Bir tane horozum var içinde 1500 lira dedim. Geri kalan 2000 lira abi.
Evet, takım 4000 lira. 1 artı 1 4000 lira diyorsun. Hayvanlar genç.
Köy tavuklarım var.
Neler var? Gugulüler var, köyler var. Bunlar kaç para?
600 lira tane.
600 lira bunlar tane.
Denizlerim var 2 artı 1. 5500 lira istiyorum.
2 artı 1 5500. Horoz ne kadar ötüyor?
20 saniye ötüyor.
Tavuklar yumurtlar durumda mı?
Yumurtluyor. Bir tanesi yumurtluyor şu anda.
Horozun yaşı var galiba.
1,5 yaşında.
1,5 yaşında. Telefon numaranı vermek ister misin?
Vereyim 532 313 59 78.
Savaş arkadaşımız da Pendik Ertuğrul Gazi'den. Bu arkadaş da komşum oluyor aynı zamanda. O numaradan ulaşabilirsiniz. Ulaşamayan benden ulaşır. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Hafif hafif yağmur başladı arkadaşlar. Videoyu çekelim şöyle elimizden geldiği kadar. Brahmalar var. Horoz hepsi bunlar. Tane 1000 liradan ulaşabilirsiniz. Bu önceki videoda da belirttim. Haftanın 7 günü bu pazar yerinden ulaşabilirsiniz. Burada çalışan arkadaşım bunlar. Hepsi Brahma. Hepsi horoz. Hepsi horoz arkadaşlar. Yanlış bilgi vermiyorum. Brahma light var. Bir tane black horoz var. Horoz hayvanların sahibi de geldi. Yağmur yağacak. Yağıyor. Hayvanlar ıslanmasın diye üstünü kapatıyor. Şöyle göstereyim. Helal olsun arkadaşlar. Hayvanlarına önem veriyor. Hintler var. Hintler kimi Kadir? Ne istiyorsun? Tane 800. Horoz tavuk.
İki horoz bir tavuk.
İki horoz bir tavuk. Tane 800 arkadaşlar. Fizan var böyle. Bir adet fizan var. Yanında hemen astrolop güzel bir tavuk var. Şükrü abi bu tavuğa ne? Abdullah abi tavuğa ne istiyorsun?
Onu satmıyorlar. Bizim değil o şu.
Fizan kimin?
Fizan da Ege'nin.
Ege'nin mi? Ege de burada yok. Ege, tavuğa ne istiyorsun Fizan'a? 1,5 fizan. Tek fizan mı var elinde bak? Başka bir şey yok mu sende?
Bir tek bu kaldı. Bitti hayvan.
İyi ya, hayırlısı olsun. Köy tavukları. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Tavuk fiyatlarını bir açıklayayım aşağı yukarı. Neler var? Ataks, Lohman türü hayvanlar el ayağı düzgün, tüyü düzgün olursa yani 600 liraya kadar çıkabiliyor. Biraz sonra gösteririz bir yerde bir video daha. Benim pazı tezgah kurduğum yere doğru yakın bir yerde vardı. Oradan bakarız. 600 liraya kadar çıkabiliyor. Çıkmaları da 300 350 civarında Ataks Lohman'ın. Köy tavukları da 500'den başlıyor. 800 liraya kadar köy tavukları var.
Abdullah abi Viyandotlara ne istiyorsun?
3000 lira istiyorum.
3000 lira istiyorsun. Yanındakiler ne abi onların? Şey mi?
Mavici abi.
Daha ufak. Şeye, barbuya benzettim ha. Ufak ya boyları da. Pardon arkadaşlar. Ördeklere ne istiyorsun? Ördekler? İkisi 1000 lira. Atakslar?
450 abi.
450, öyle fiyatlar o aralıkta değişiyor diyorsun. İspençlerin ne abi? İki takım ispencim var burada. İki takım ispenç var burada. 2 artı 1 ve 1 artı 1 olmak üzere. Ne kadar onlar?
Takımı 2000 lira abi. 1 artı 1 2000 lira.
1 artı 1 2000 lira. Bunu da beyazlarda 3000 lira haliyle.
Aynen.
Google'lerde taban fiyat 1000 lira demiştin. Abi telefon numarası paylaşacak mısınız? Şükrü Bey. Paylaşmayacaksınız, anlaşıldı. Size hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Dudullu'dan geliyor bu arkadaşlar. Numarasını paylaşmak istemeyen arkadaşlar. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Buyurun efendim, buyurun.
Fikret abi ne istiyorsun? Atakslar maşallah, lohmanları maşallah güzel.
Genç hayvanlar Sait'im.
İbikler kıpkırmızı. Ne istiyorsun bunların tanesine?
500 lira.
Tane 500 lira. İspençlere ne istiyorsun?
Çifti 1,5.
Çifti 1,5. Bu hafta bu kadar mı Fikret abi?
Vallahi bayağı bir şeyler vardı.
Ben geç başladım, sattın. Ne güzel, ne güzel. Abi bereketini gör inşallah.
Sağ ol Sait'im.
Numaranı
534 673 13 20 arkadaşlar.
Burada neredeydi abi? Piyade Okulu'nun oradan ulaşabilirsiniz hafta içi.
Evet, Tuzla Piyade Okulu.
Hayırlı işlerin olsun abi, kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mavicileri getirmişsin. <coughs> Hastayım, öksürüyorum. Şu çilli Plymouth desenli olan da aklım kaldı benim. <coughs> Bu hafta tavuk da mı var sanki?
Aha, tavuk da var, evet.
Kaç tane getirdin?
Vallahi iki tane, iki üç tane var içinde.
Ne istiyorsun?
1,5.
Tane 1,5.
Aha.
Tavuk horoz fark etmiyor.
Evet, fark etmiyor.
Sende sade mavici mi vardı ya? Konuşmuştuk ama unuttum ben.
Bende mavici var, evet.
Sade mavici.
Mavi birkaç tane öyle normal hayvan ama sadece genelde mavi.
Ama mavici ağırlıklı senin yer.
Evet, aynen.
Gönderim yapıyor musun?
Ya gönderin uğraş.
Gelip alsınlar diyorsun yani.
Gelip alsınlar.
He. Yine telefon numaranı paylaşmış.
Kapıda görüp alıp gitsinler. 538 375 85 90.
Yer neredeydi?
Tuzla Şifa.
Tuzla Şifa'dan ulaşabilirsiniz. Yalçın Yavuz.
Yavuz.
Yavuz soy isim ne senin?
Yalçın Yavuz soyadı.
Ha, Yalçın Yavuz. Tamam tamam, ben karıştırdım mı acaba dedim. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Aa, Astrolopçu'ya geldik. Ümit Bey'e.
Ha, buyur abi, hoş geldin.
Ne yapıyor benim verdiğim köpek sana? Duruyor mu?
Ha, o duruyor, yaramaz.
Yaramaz. Ya yavru ya, ondan biraz şey.
Ha, o güzel, sevim ben onu.
Ben de çok seviyordum da işte yerim olmadığından o.
Ben sevdiğimden dolayı iş yapıyorum.
Evet. Senin yer müsait.
Müsait müsait.
Evet. Ne yaptın bu hafta, tavuk getirdin mi? Var.
Geldim, var var. Bunun anaları.
Ne istiyorsun tane bunlara şimdi?
Bunlara 850 diyorum.
Horozlara?
Horozlar da 750'dir. İki tane kaldı onun.
Horoz fazla kalmadı. Anaçları getirdin.
Anaçları getirdim.
<coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Hastayım biraz.
Ha, geçmiş olsun.
Öksürüyorum. Tamam. Abi
Buyur abi.
tavuklara ne demiştik?
850.
850. Şu köy horozlarına falan ne?
O köy horozları 400 lira.
400 lira tane diyorsun.
Evet.
Sen ama astrolop ağırlıklı bakıyorsun herhalde.
Evet, Astro.
Evet. Senin numaranı almamız mümkün mü?
Mümkün mü abi, vereyim.
Evet abi.
0535 572 29 06.
Tuzla Piyade Okulu'nun oradan ulaşabilirler.
Evet evet, Tuzla.
Ümit de isim.
Evet, Ümit.
Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Görüşürüz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Atakslara 600 lira demiştin. Yumurtlar vaziyette. Yaşını geçmiş. Telefon numarası paylaşıyor musun? Kaç numara? Dur dur bir saniye. Oradan gelmez ses. Ben mikrofon burada yakamda.
543 225 53 25.
Atakslar bunlar arkadaşlar.
Evet.
Yer nerede?
Var yani, var. Göçbeyliğinde ne kadar istersen.
Göç. Ha, adette sıkıntı yok diyorsun. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Askere dahi Isparta'ya beraber
Murat hayırlı işler. Hindilere ne istiyordunuz?
2,5.
Kaç?
2,5.
2,5. 1,5 gibi anladım da dedim fiyat indirim olmuş. Arkadaşlar kusura bakmayın. Videolarda montaj işini fazla da beceremiyorum. Bu öksürdüğüm kısımlar mecbur çıkacak. Ördeklere ne istiyorsun?
500 lira Pekinler, 750 lira Amerikanlar.
Amerikanlar 750. Bunun ismi aklımda kalmıyor benim. Ataks'a benziyor ama Ataks değil.
Siyah ne diyorlar?
Az önce Mustafa abi söylemişti. Tane 250 liraydı herhalde bunlar.
250 lira.
Hı hı. Maşallah. Ataks'a benziyor da Ataks değil arkadaşlar. Farklı bir ırk. Şeylere ne istiyorsun?
500.
Türker horozlar.
500.
Tavukları da var.
Evet.
Tavuklardan 500.
500.
500. Teşekkür ettim. Kolay gelsin.
Arkadaşlar günlük taze süt, yumurta bulabilirsiniz. Sütler arkada. Pazar her cumartesi kuruluyor. Pazarın yeri İstanbul Tuzla Aydınlı'da. Yağmur, çamur olmazsa, kar olmazsa her cumartesi kuruluyor pazarı. Gelebilirsiniz.
Şunu bana ver sen rahat rahat ne yapacaksan yap.
Mustafa abi, burası senin mi abi? Şöyle bir çektim de.
Ben de malım yok. Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyor mu? Mustafa, kimin bunlar?
Yılmaz'ın.
Ha.
Ben de hiçbir şeyim yok. Hindiyi ben aldım eve götürdüm.
Ya indiye aldın. Kaç aldın abi sormasaydım?
1250.
1-250 aldı. Dişi erkek?
Dişi.
Dişi. Hayırlı olsun abi, hayırlı gör. Abi astrolop horozlar var. Alman uzun kuyruk. Hasan abi hayırlı işler. Horozlara ne diyorsun?
Hangileri?
Şu Alman uzun kuyruklara.
1250 diyor.
1250 tane. Burada Sussex var bir tane güzel. O kaç para?
750. Guguli var 750. Tavuklar var 500 lira.
Hasan abi sen devamlı yapmıyorsun bu işi anladığım kadarıyla.
Ben yapmıyorum. Fazla olanları getiriyorum.
Ha, hobicisin. Şu anda elinde var mı fazlalık?
Var. Bir tane daha belki 20 tane satacağım var içinde.
Ne var?
Tüsek var gene şey guguli var.
Pazara gelince mi bulsunlar yoksa telefon numaranı verir misin?
İşten gelir evden de veririz alıcı olursa.
Tamam o zaman telefon numaranı vereceksin Hasan abi.
Vereyim 535 663 12 86.
Yer neredeydi?
Pendik Çınardere.
Pendik Çınardere'den Hasan abiye ulaşabilirsiniz.
Yani kesimlik horoz, tavuk her şey var.
Eyvallah abi. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Senle burada mı tanıştık?
Evet.
Burada tanıştık.
Sen neredesin?
Ben hayvan yok amca fazla da getirmedim o yüzden. Şimdi video çekiyorum sadece bu hafta.
Memurum ya, sıkıntı olur.
Ne?
Konuşalım.
Sen benim amcaoğluna çok benziyorsun. Ne var sende? Hintler var.
Hint var, bir de horozlar var.
Hintlerde tavuk horoz karışık.
Yok, Hintler hepsi tavuk.
Hepsi tavuk. Şeylerde, köylerde de hepsi yarka horoz.
Horozlar. Evet.
Evet. Ne kadar fiyat aralığı?
Horozlara 500 istiyorum, Hintlere 750.
Horozlar 500, 750. Almak isteyen buradan ulaşacak sana.
Evet.
Başka türlü ulaşacak. <laughs> Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Yarkalar 250 bandında gidiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Pazarlık yapılır. Yani geldik bu fiyatı alacağız diye bir şey yok.
İyi bir pazarlıkla. Yani bu konuştuğumuz fiyat, söylenen fiyatlarda hep pazarlık payı vardır. Bilginiz olsun. Pazarı pahalı buluyor. İlla ki yani video kamerayı gören biraz bir tık yüksek söylüyor. Yani 400'e 450 söyleyebiliyor. Çünkü bunu gönderim aşamasında bayağı bir maliyet oluyor bunu satacak arkadaşa. Yani pazarlığınızı yapın arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Video seyreden arkadaşlar da abone olursa sevinirim. Seyredim oranlarına bakıyorum. Abone sayımın 2 katı, 3 katı oluyor seyredim oranı. Abone sayım çok düşük. Yani size bir şey kaybettirmez. Bana destek olursunuz sadece. Mustafa abi hayırlı işler. Ne getirdin? Bir şey yok lan tezgahta. İyi reklamını yapıyorum anlaşılan. Ya iyi ya çekiyorum ya, iyi reklamın oluyor. Fiyat aralıkları ne bunların?
550 lira ataklar.
Atakslar 550. Şurada güzel bir horoz var.
650 700. İşte tavuklarımız 750'den başlıyor 1000'e kadar gidiyor.
Değil mi? Köy tavukları var burada. Başka ne var Mustafa abi sende? Fazla bir şey yok ya.
Keyiflikleri var.
Hindiye başlamıyor mu?
Şimdi şu anda beside daha ya. Çok var.
Ne kadar var daha gelmesine?
Yılbaşında çıkar.
Yılbaşına yakın getireceğim. Kaç kilo ortalama?
Şu anda 8-10 kilo oldular.
8-10 kilo. İyi maşallah.
600 tane var.
Bunlar yetişkin mi?
Köy tavuğu.
Yetişkin de var, ferik de var içinde.
Yok, ferik bunlar hepsi ya.
Ferik mi? Ne istiyor bunlara?
500 lira.
500. İyi, güzel. Yani horoz da içinde yok değil mi?
Horoz yok orada.
Hep tavuk.
Horozlar burada var.
Horozları ayrı koydu. Mustafa belki erken hindi için ulaşmak isteyen olur. Tavuklar için de ulaşmak <coughs> Videoyu sonlandıracağım.
Hindi var. Hindi çok.
Öksürük tuttu. Numaranı alayım abi.
0532 343 66 65.
Abi yerini söylesen.
Gebze Molla Feneri.
Oradan ulaşabilirler.
Hindi, gaz, ördek hepsi var.
Oradan temin edebilirler değil mi? Oldu abi, hayırlı işlerin olsun. Arkadaşlar kusura bakmayın bugünkü videodan dolayı. Montaj işini de fazla beceremiyorum. Rahatsızım, öksürük var. Yine video çekmeye çalışıyorum. Ömer Bey. Ömer Bey tezgahının başında yok arkadaşlar. Şöyle bir görselini alalım. Astroloplar var, ispençler var.
Buraya gelmiş.
Evet abi gördüm, gördüm. Astroloplar bilek ve blue olmak üzere iki şey var. İki renkte var. Guguliler var Ömer Bey'de. İhtiyacı olan bir önceki videolarda telefon numarası mevcut. Arayıp ulaşabilir. Beykoz Cumhuriyet Köy'deydi zannedersem bu arkadaş. Oradan ulaşabilirsiniz. Herkese iyi seyirler diyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone olup videolara yorum yaparsanız sevinirim. Bi Kümes Sait Ünal, İstanbul Tuzla Aydınlı Büyükbaş Küçükbaş ve Tavuk Pazarı.